Daha önce çok farklı bir hayatım vardı. Benim ninem Hristiyan, dedem de onlara göre gidiyor. Anlatamayacağım.
Nerelisiniz?
Ben Mardinliyim. Sizinle tanıştıktan sonra benim hayatım değişti. Kitabı aldım.
Sizde önceden o şekilde miydi görüş peki?
Hani düşünce olarak, tarz olarak, giyim olarak da hepsi onlardandı.
Allah Allah.
Sonra ben sizinle tanıştım ve tevafuken sonra öyle bir hayatım değişti ki artık ailem delirdi diyorlardı. Sadece namaz kılmakla, sadece başörtüyü elime alarak da ya da Risale-i Nur ya da bir kitap okuyarak delirdiğimi düşündüler baştan.
Allah.
Ama sadece halbuki farz olanları yerine getiriyordum. Olması gerekendi. Ya ben bu kitapla değiştim. Alabilirdim yeni bir kitap ama bu kitap benim için o kadar kıymetli ki, o kadar ayrı yeri ki. Yani şu an ağlamamak için de kendimi çok zor tutuyorum.
Çok da memnun olduk böyle bir şey vesile olduğumuz için.
<laughs>
İsmin neydi kardeşim? Amine.
Evet.
Tamam.
O günden sonra adımı da değiştirdim. <laughs> Amine diye, evet.
Allah Allah. Sen burada ne yapıyorsun Amine kardeşim?
Okuyorum ilahiyat.
Tam tozutlu dermişlerdir o zaman. Öyle mi?
<laughs> Öyle aynen.
Öyle mi diyelim?
Şu an öyle diyorlar.
Birileri birilerine onun demesi dininin kemale erdiğine işaret. Hadiste öyle geçiyor ya.
Evet.
O yüzden biz de seni tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.